Selamlar arkadaşlar, ben Berk.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a gelebilecek güncellemeler hakkında konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu sizlerden elli like bekliyorum. Arkadaşlar ilk bölüm beş bin izlenmişti. İkinci bölüm bin izlendi. Böyle izlenmeler geldiği sürece ben böyle videolar yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Siz de yorumlar kısmında güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ve arkadaşlar intromu değiştirdim. Eskisi mi güzel olmuş, bu mu güzel olmuş yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Like atıp abone olduysanız şimdi sizlerle birlikte videoya geçelim. Arkadaşlar aldığımız kostümlerin arkası değişecek. Bence çok iyi bir olay olmuş. Gördüğünüz gibi şu an bir sürü kostüm geçiyor. Şeytani Colette gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı şekilde Primo, Horus Bo, Dynamic Bo, Make yazıyor arkalarında arkadaşlar. Aynı şekilde arkadaşlar Gece Cadısı Mortis, Koala, Nita. Ama arkadaşlar benim en beğendiğim gördüğünüz gibi Red Dragon Jessie, o çok iyi olmuş. Aynı şekilde Barbar Kral Bull'da. Bazı kostümlerinki abartı olmuş arkadaşlar. Yani mesela gördüğünüz gibi Shelly'dir falan ya. Bazıları abartı olmuş ama gelmesi cidden inanılmaz olur arkadaşlar. Ben bazılarını çok beğendim. Yani gelmesi çok iyi olur bence. Şimdi gelelim arkadaşlar bir kostüm iddiasına. Gördüğünüz gibi sokak kıyafetli Jessie gibi, Max gibi arkadaşlar. Sandy de değişmiş. seksen taş gördüğünüz gibi çok güzel olmuş aslında ama gelme olasılığı bence biraz düşük yani. Arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi bazı kostümler seksen taş, bazıları yüz elli taş ama arkadaşlar atışları farklı değil. Gördüğünüz gibi Piper'ınki değişmesi lazım kesinlikle. Herhalde Piper yüz elli taştı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köpek balığı Leon'da değişmesi lazım. Yani böyle güzel değişmeleri güzel olmuş ama arkadaşlar kesinlikle bu Surge'ü değiştirin. Zaten arkadaşlar Brawl Pass'te veriliyor ama değişmesi lazım. Şimdi geldik arkadaşlar emojilere. Buradaki emojiler arkadaşlar yeni gelen kostümler hakkında. Bildiğiniz gibi arkadaşlar kostümler hakkında hiç emoji yok. Ama ben baktıklarım zaman abi çok iyi olmuş yani, bazıları çok tatlı olmuş. Siz de arkadaşlar yorumlar kısmına en sevdiğiniz emojiyi, mesela burada gördüğünüz gibi Spike'ın yeni kostümünde gelen emojiler var. Siz de yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben çok beğendim cidden. Gelmesi lazım arkadaşlar bence. Şimdi arkadaşlar size gösterebileceğim en güzel kostüm arkadaşlar Nani'ye efsane olmuş. Büyücü Nani olabilir belki ismi yani. Gelse çok güzel olur. Bu da arkadaşlar Nani'nin benzeri Gale'a uyarlanmış şekilde. Bu da büyücü Gale olabilir arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Şimdi de arkadaşlar like molasındayız. Aşağı gidip like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar şimdi de ekranda gördüğünüz gibi yıldız puanlarıyla satın alabilecek Leon kostümleri. Bence gelmeleri güzel olur arkadaşlar. Leon'un kostümü de böyle oyun oynayarak yani puan kazanarak alabiliriz. Şimdi de arkadaşlar gördüğünüz gibi oyundan çıkmadan yan-, yanımızdaki tam-, takım arkadaşının yıldız gücünü ve kupasını öğrenebiliyoruz. Ve oyundan çıkmadan arkadaşlar buradan karakter değiştirebileceğiz. Bence çok güzel olmuş. Yani gelebilir arkadaşlar. Bunlar küçük detaylar ama gelmesi lazım bence. Şimdi de gelelim arkadaşlar takaslara. Arkadaşlar kulübümüz var. İyi işe yaramıyor. Burada gördüğünüz gibi kulübümüzden Kostüm takas edebiliriz arkadaşlar. Yıldız gücü aksesuardır. Arkadaşlar zaten kulüp bir işe yaramıyordu. Böyle olduğu zaman daha iyi olur. Aynı şekilde güç puanı da takas edebileceğiz. Yani gelsin arkadaşlar, Clash Royale'deki gibi aynı şekilde. Şimdi de geldik arkadaşlar dostluk maç ayarlarına. Gördüğünüz gibi istediğiniz karakteri arkadaşlar banlayabiliyorsunuz. Aksesuar kullanılsın mı? Yıldız gücü kullanılsın mı? Savaşçılar arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz seviye olabiliyor. Süresidir falan. Bence güzel olmuş arkadaşlar. Gelebilir aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar Gale'ın bir kostümü var. Çok güzel detayları var arkadaşlar. Detayları içinde geldim. Yani gelebilir arkadaşlar. Güzel bir kostüm bence. Gelsin yani. Çok tatlı bir kostümle karşınızdayım arkadaşlar. Kuzu sende arkadaşlar. Gelme ihtimali biraz düşük olabilir ama ben çok beğendim. Arkadaşlar şimdi gelelim Crow pinlerine. Yani Crow pinleri yapmışlar arkadaşlar. Bence güzel olmuş. Yani arkadaşlar gelebilir ama yani. <laughs> Videoyu bir saattir uğraşıyorum arkadaşlar. Dilim damağım kurudu. Konuşamıyorum, kusura bakmayın. Arkadaşlar bir de ben telefondan montajı falan yapıyorum. Çok zor oluyor yani, bir like atarsanız çok güzel olur. Gene aynı şekilde en sevdiğiniz arkadaşlar emoji yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Arkadaşlar şimdi de gördüğünüz gibi bazı karakterlerin atışları ve ultileri değişebiliyor gördüğünüz. Yani bazıları arkadaşlar gereksiz olabilir. Atıyorum Brock'unki falan ama Dynamike'inki ve bazılarınki iş yapabilir yani, anlaşılmıyor bazıları. Bilmiyorum, Tick'inki de biraz kötü olmuş gibi ama gelebilir aynı şekilde. Arkadaşlar sıra geldi hareketli emojilere. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar gelebilir. Ben beğendim bazılarınkini. Yani iki tane bulabildim zaten. İkisi de zaten çok güzel olmuş. Öyle hareketli emojilerin gelmesi çok güzel olurdu. Arkadaşlar şimdi de karakter iddialarına bakalım.
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Neyse arkadaşlar videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Daha çok böyle videolar için kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.